Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AliExpress'ten almış olduğum ring light'ın kutu açılımını yapacağız. Paket burada. Şöyle bayağı büyük bir paket çünkü içerisinde mikrofon standı da var. Ring light'ı normalde tripodla satılıyordu veyahut da mikrofon standıyla, ben mikrofon standıyla olanı aldım. Almak istediğim bu arada zaten mikrofon standıydı çünkü kargo parası olmadan iyi siparişli bir mikrofon standı bulamıyordum AliExpress'te. O yüzden hem ring light'ı hem de mikrofon standını almış oldum. Aynı fiyata gelmiş oldu. Normalde mikrofon standını ayrı alsaydım başka satıcıdan. O yüzden bunu almış oldum. Bir ayda falan geldi herhalde bu. 24'ünde mi 27'sinde mi ne söylemiştim Temmuz'un. Bayağı bir koruması var şurada. Bu ring light beklediğimden de bayağı küçük ya. Ring light stand da burada. Başka da bir şey yok bunun içerisinde. Kutu bayağı bir ezilmiş. Şöyle bu mikrofon standının kutusu. Ring light'ın kutusu da zaten açılmış falan. Hiçbir fikrim yok bu arada bu nasıl kurulacak. Bunun boyutu böyle bir şey, bayağı küçük. Şunu bir çıkartayım. Allah belanı, ne düştü lan? Burada bunun aparatları, telefonu sabitlemek için olan yer bu. Bunu mikrofon standına takacağız. Ondan sonrasında buna ring light takılacak. Burada bir şey daha var. Bu ne? Bu harbi ne? <laughs> Hiçbir fikrim yok ne olduğuyla ilgili. Mikrofon standını da bir açalım. Ya yırtsam mı? Kutu zaten bayağı bir yırtılmış ama. Şöyle. Stand burada, bir de aparatı burada. Gerçi ben daha büyük bekliyordum bu standı. Evet, böyle bir şey. Şurası mikrofon tutturmak için olan yer. Burası da masaya sabitleniyor. Bu aparatla bir şekilde masaya sabitlenecek bu.
Vay canına!
USB ile mi takacağız? Neyse, ben buna bir adaptör bulurum. Şöyle gözüküyorlardır. Işığını açmak için, gücünü açmak için de ışığını arttırıp azaltmak için bu ne bilmiyorum, bir tane daha buton var. Bir de açıp kapamak için bir tane buton var. Şunu da bir açayım kablosunu. Bu arada masamda nereye sabitleyeceğim? Herhalde televizyonun olduğu köşeye sabitlerim ben bunu. Ki ring light'ı ben yine kullanırım. Masa başında çektiğim videolarda olmasa bile başka videolarda kullanabilirim. Vloglarda falan. Kablosu gerçi bayağı bir idare eder yani, uzun. Önce bunu yapabilirsem ring light daha kolay olacaktır. Buralarda sabitlemek için yerleri var. Sıkınca bu oynamayacaktır. Şurada da bir tane var. Yani bunu sabitleyince bu iyice sabitlenmiş olacak. Normalde olması gereken konumdan başka bir yere hareket etmeyecek yani. Büyük ihtimalle bu şeye takılıyor değil mi? Ring light'ın üzerindeki yere bu takılıyor büyük ihtimalle. Çünkü bunu takmak için bir yer yok ve büyük ihtimalle bu şekilde bir şey mi lan bu? Şunu bir açayım. Bu masaya sabitlenecek işte. Bu arasına bunun. Şöyle yukarı mı çıkıyor? Evet. Şunu bir açalım. Bu ring light ve standın arasına gelecek. Şurası ring light'a geliyor. Bu altında da yeri var mikrofon standı için. Bunun buraya takılması gerekmiyor mu acaba? Ama şöyle mi lan? Evet, böyle galiba. Ben bunu çözene kadar biraz uğraşacağım.
A few moments later.
Evet, şu an oldu gibi oynamıyor herhalde şu an. Doğru mu taktım acaba? Yönü doğru duruyor. Burası masaya doğru geleceği için burada da ring light veyahut da mikrofon olacak. Oldu gibi. Bu da diğeri için mi? Aynen. Böyle hareket ediyor şu an. Demin etmiyordu. Bunun yönünü sabitlemek için olacak bu. Ne de sabitleyicisi varmış, anasını satayım ya. Bu ne?
Tamam, oldu gibi. Şimdi ne kaldı? Ring light kaldı. Telefonu sabitlemek için ama neresini onu bilmiyorum ve de bunu tabi. Burasında bir yer var ya ring light'ın, belki oraya da oluyormuş şu an. Umarım doğru tarafa sıkıyorumdur bunu. Ben bunu sıkmadım mı? Oldu mu şu an?
Nope.
Demin kafama düşürdüm bu arada. Orasını videoya koymuşumdur. Ring light da bu arada acayip dandirik bir şey ya, bu ampulün olduğu yere. Tamamdır herhalde ya, oldu mu? Şunu uzaktan bir göstereyim. Ben bunu son kez bir daha bir ayarlayayım. Çünkü bazı videolarını tam sıkamamışım herhalde. Ondan sonrasında yeniden videoyu açarım ve bunu masaya sabitlerim. Sonrasında da nasıl ışık verdiğine bakarız. Şu anki ampulümle kıyaslarım.
2,000 years later.
Şimdi bunu masaya sabitleyebildim. Biraz kenara sabitledim ve televizyon sığmıyor şu anda. Bunu takacak belki ileride başka bir yer bulsam çok daha iyi olur. Bu arada şu şeyi buraya taktım, demin unutmuşum. Buradan sıkıştırdım, masaya sabitlendi. Burası da dönüyormuş bu arada, yani böyle dönebiliyor.
Nice.
Ben bu tarafa çevireceğim. Bu arada bunun ışıkları falan buradan değişebiliyor. Bu açıp kapama tuşu, şuradan ışık artıyor. Buradan azalıyor. Buradan da rengi değişiyormuş. Şimdi bunu bir açayım da çok patlayacaktır ışık. En düşüğe aldım, o yüzden şimdilik bu şekilde sadece arttırınca ışığı daha fazlalaşmış oluyor. Rengini değiştirince de şu tuştan sarı oluyor, turuncu oluyor, sarı oluyor ve de beyaz oluyor. Şimdi ise videoda bir bakalım. Hiç ışıksız bu şekilde oluyor. Şimdi bu masa lambasını bir açayım. Masa lambasıyla bu şekilde videoda ki ışığını değiştireyim. Bu turuncu ışıkta ki bayağı bir turuncu oluyormuş. Bu da başka bir renk ışık. Bu da beyaz ışık. Işığını arttırınca belli oluyor herhalde şu anda videoda. Bunun kaç kademesi var bilmiyorum ama bayağı bir 5'ten fazla vardır herhalde. Şu anda çok iyi gözükmemiş olabilir çünkü ışık karşımda değil. Şimdi ring light karşımdayken ise bu şekilde oluyor. Ki bak bu ışık da güzelmiş. Ki bu değil. Bu çok turuncu. Ama bu rengi kullanabilirim ben. Ring light'ı da açmış olduk. Bu videoda bu şekilde olmuş oldu arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.